Herkese selam beyler bayanlar. Bugün gördüğünüz gibi karşımızda hocam Gene'imiz var hocam karşımızda. Evet, uzun zamandan sonra bir Brawl Stars videosu geliyor diyeceğim de çok da uzun zaman olmadı. Neyse, oraları boş verelim hocam. Hocam bu videonun kısacası konusu Gene hocam, bu videoda 15. rütbe yapacağız. 300 kupaların ve 300 küsuratlı kupa yapacağız hocam. Beyler laf fazla uzatmıyorum. Like atıp kanalıma abone olduysanız hadi o zaman videomuza geçelim. Geçelim. Yeni. Aha, bot daha geldi. Evet beyler, ben de bir şekilde geldik. Beyler ne yapıyorsunuz ya? Ne zamandır böyle videoları gelmiyor zaten. Uzun zamandır. Ya uzun zamandır değil, şimdi tekrar da söylüyorum. Bir hafta iki hafta falan olmuştur da o kadar da olmamıştır büyük ihtimal. Bir hafta yani. Bilemedin iki, 1,5 hafta olsun. 2 hafta olmamıştır bile. Diğer videolara fazla destek gelmiyor gibi beyler. Ama iyi pizza güzel pizzaya destekleriniz güzel. Güzel geliyor destekleriniz iyi pizza güzel pizzaya. Ona karşı sıkıntım yok. Ama PUBG olsun, e-futbol olsun, onlara karşı birazcık ilgi gelmiyor gibi gözüküyor. Ben karışmıyorum beyler. Ben Brawl Stars videolarımı atıyorum. Siz beğeniyorsanız beğeniyorsunuz. Beğenmezseniz beğenmiyorsunuz. Bu arada 15. rütbe oldu Gene'imiz. Hadi böyle de aldık. Güzel. Hızlı bir şekilde bir tane daha cin emojimizi alalım. Birincilik gelecek büyük ihtimal. Bu bot. Gel lan buraya, nereye gittin? Hoppa hocam. Beleşe bir tane günümüzü aldık. Botların maçındaydık. 307 kupa bir cinimiz oldu hocam. Bundan sonra cinin videosu bile gelmeyebilir. Çünkü oynayamıyorum ya. Abi hiç oynayamıyorum. Cini oynayamıyorum bu arada. Bu arada Draco'muz var hocam burada. Evet, bu Draco'yu hocam. Draco'nun videosu gelmişti zaten. Draco'ya aldığım video gelmişti. Bu Draco'yu da 20-25. rütbelere kadar inşallah çıkarırız. Berimiz de var bu arada, görüyorsunuz. İnşallah onu da 20-25. rütbelere çıkarız. Neyse beyler, gördüğünüz gibi bu videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolara görüşmek üzere. Öpücüklerimi yolluyorum. Bay bay. Aşkım.